Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft'ta sonoyuncu Skywars'tan devam edeceğiz ama yeni bir seri başlattım. Başkalarının hesabıyla oynuyorum diye arkadaşlarımın hesabıyla oynayacağım. Bugün de Mehmet'in hesabındayız. Daha hiç girmemiş galiba, öyle gözüküyor. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Mehmet'in hesabıyla girdik Skywars'a, hiç puanı yok, hiç girmemiş galiba. Başka hesapla oynamış gibi gözüküyor. Bakalım şimdi, siz de eğer hesabınızı vermek istiyorsanız, oynamamı istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Discord adresimden bana ulaşabilirsiniz. Discord adresim de açıklama kısmında mevcut. Daha yeni yeni başarımlar alıyor. Ben şöyle hızlıca gitmek istiyorum bir de doğru. Gelen var mı? Gelen varmış. Arkadaşımızı alalım. Tamam, bu setle aldık, mükemmel. Ben kitim var diye böyle dalıyorum paso. A. A A A. Öldük. Diğer partimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki partımızda kitimiz olmadığı için setimiz de pek iyi değildi. Onun için ölmüştük. Şimdi bu partımızda güzel bir set çıkartmaya çalışacağım. Şöyle aldım şunları. Buradan da güzel bir set gelirse güzel olur diyecektim. Bunlar da idare eder herhalde. Gövdeliğimiz yok ama. Şöyle gidelim Gepli'ye. İnşallah buradan güzel bir şeyler çıkar dedim. Bunlar çıktı. Bunu salmayalım onlara. Aa, bu daha şeyi açmamış. Ayarlarını yapmamış. Bir dakika. Tamam, sana doğru gidelim kanka. Ah, yakamadık. Neyse, sorun yok. Şöyle aldık. Böyle böyle böyle. Bir dakika. Şöyle hızlıca gidelim. Her şeyimiz diyaset ama gövdeliğimiz yok. Şöyle hızlıca mide doğru gitmek istiyorum ben açıkçası. Şöyle buradan atladım. Takır takır takır. Şuradan şöyle atlamayacağım şimdi, düşersem kötü olur. 5. Bunu da alalım, kimseye vermeyelim. Kankacığım sen bir uç. Oy, neler yapıyoruz ya. Aa, öldüm. İkisi bana daldı. Diğer partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ayarını da yaptım şimdi. Eğer bir tane zırh üzerindekinden güçlüyse onu giyecek. Şimdi şöyle alıyorum bunları. Umarım gövdelik ve bot da çıkar hızlıca, güzelce. Tamam. Gövdelik çıktı, bu daha iyi. Bota fazla... Of, ne yaptım ben ya? Çok kötü bir şey yaptım. Bir tur daha atacağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir önceki partımızda çok talihsiz olaylar oldu. Ben bomba tutmadı diye Ender Pearl'ı attım. Ender Pearl tutmadı bu sefer. Deri ceket çıkıyor, mükemmel ya. Böyle mi vs atalım? İnşallah diamond bir şeyler çıkar diyecektim. Hiçbir şey çıkmadı. Böyle vs atacağız. Bir korkuyla söylüyorum.
Şöyle hızlıca geldim. Bunun da, bu arkadaşın da seti yokmuş pek fazla. Kankacım team olamayız. Sen git. Çok zeki bu arkadaş. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha çok bu videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unuttuysanız videoya like atın, yorum yapın, öneri ve görüşlerinizi bildirin. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi, Tarçın'ı? Emir onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin?